Hazır mısınız lan amcıklar? Bugün Clash Royale'in 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün ORUSPU ÇOCUĞU destesi oynayacağız. Beyler öyle bir deste buldum ki manyak ötesi bir deste. Siz de bunu kopyalayabilirsiniz. 4.0 iksir istiyor. Efsane bir deste. Tam bir ORUSPU ÇOCUĞU destesi. Her şeyde başa çıkabiliyor. Ama tabii ki şimdi çok büyük de konuşmamak lazım. Bu önceki videoda desteme laf edenler olmuş. Oğlum burada dünya birincisi var amına koyayım ya. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Burada... Ay dur. Amına siktimin özürlüleri. Amına siktimin özürlü rakip takımları size oğlum. Burada dünya birincisi var lan. Hayırdır oğlum size? <laughs> Neyse şimdi. Amına koyayım burada dünya birincisi bir... Amına koyayım burada dünya birincisi var lan. Şimdi. YouTube... Şimdi videoya başlamadan önce YouTube'a yeni gelen güncellemeden biraz bahsedeyim. 39 videoya başlamadan önce YouTube'a yeni gelen güncellemeden biraz bahsedeyim. 42,37 güncellemesi. Like artı yorum at. Şimdi beyler artık kızımız yok artık, yeter, kızımız yok. Bu sefer vereceğim taktik like artı yorum atın. Yoruma sevdiğiniz bir arabanın baş ismini yazın. Tamam mı? Eğer bir ay içinde o arabayı almazsanız yorumlarda ana avrat düz gidin. Olmazsa eğer. Şimdi ben bu desteğiyle oynayacağım. Bundan sonra sabit desteğiyle oynayacağım beyler. Desteme çok laf atanlar oldu. Ama şimdi değiştirdim. Bu arada bir ara sıralamada dünya birinciliğinde ilk üçte hepsi bendim. İlk üçte direkt bir hani bir ara dünya birinciliğinde ilk üç hesapta bendim. Bir aralar dünya birinciliğinde 3 tane hesap vardı. 1, 2, 3 diye. İlk 3'te 3 hesapta bendim bu arada. Hadi başlayalım şimdi. Bu arada klanı hala kuramadım ya. Bir klanda buluşsak mı beyler? Neyse klan ben bir ara açarım ya artık, ne yapayım. Valla üşendim ya. Dediğim gibi bak, açarsam ismi böyle olacak, haberiniz olsun. Paylaşırım ben zaten YouTube kanalımda. Bu arada oğlum Instagram'dan videoları beğeniyorsanız bir takip edin amına koyayım ya. Ben size ne yaptım oğlum? <laughs> Şimdi.
YouTube kanalıma da gelin bu arada. Neyse şimdi bu dediğim gibi bir saattir bakıyorum çünkü bu desteğe aşık oldum. İnşallah bunu kazanırız hadi beyler. Yarrağı yiyeceğiz gibi duruyor ama inşallah yarrağı yemeyiz neyse. Bu arada video dışı süper oynadım. Çok laf ettiniz ya amına koyayım bana. Bakın 4270 kupaya çıktım. Hadi başlayalım. Çok konuştum, ananı sikeyim ya. Yalnız mobilden daha iyi oynuyorum, onu fark ettim. Buradan bazen internet gidebiliyor. Al işte şimdiden orospu çocukluğuna başlıyor ya. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Dünya birincisi var oğlum burada amına koyayım. Amına siktimin özürlüsü. Dünya birincisi var burada amına koyayım. Hadi abi hadi hadi fişekçi bir tane vur abicim. Ölmeden vur bir tane daha. Senin ben ananı sikeyim ya. Abi ben direkt kıvılcımı salıyorum. Sikerim böyle işe ya. Abi vur vur kıvılcım. Helal. Oğlum burası benim oyunum benim. Öyle beni kafana göre diğer oyunlardaki gibi kesemezsiniz oğlum. Öyle kafanıza göre diğer oyunlardaki gibi beni kesemezsiniz oğlum. Amına siktim sana. Ne yapacaksın sen Pekka'yla? Ne bok yapabileceksin oğlum? Hiçbir bok yapamazsın oğlum. Dünya birincisi var amına koyayım burada. Sikerim lan senin götünü. Hayırdır oğlum sen? Amına kodum malı. Ha aynen birader gel gel öldürürsün. At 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 o şeyi sen. Oğlum burası benim oyunum benim. Öyle diğer oyunlardaki gibi beni kafanıza göre kesemezsiniz oğlum. Amınıza koyarım sizin ha. Ha oğlum at o Valkür'ü at. At. Ne olacak oğlum? Ne olacak lan? Ha? Adam olacağım oğlum. Adam olacağım da götünü sikerim ha. Ananın götünü sikeyim ya. Atacak bir şey kalmadı oğlum. Neyse şuraya Valkür atsak temizleriz herhalde orayı. At oğlum o iskeletler bir bok yapmaz oğlum. Bir bok yapmaz. Yapmaz. Abi senin ben ananı sikeyim ya. Neyse savunacağım beyler kuleyi. Bir dakika şöyle ben şu dipten bir kıvılcım atacağım. Ondan sonra şöyle arkadan bir ejder atacağım. Şöyle şuraya bir elektro büyücü atacağım. Tamamdır. Okey abi. Arkaya bir tane fişekçi abi. Tamam. Öyle de abicim şu koç başını bir sal şöyle. Hadi birader hücum et, hücum et. Onu siktim içeri. Hadi abi vur vur. Vur. Adam ol oğlum. Böyle adam olacaksınız işte. Ananızı sikerim ha.
Vur abi vur vur direkt. Oğlum at at, hiçbir bok yapmaz oğlum o oklar. Dünya birincisi var burada zaman alayım ya. Amına siktim ezikisi. Sen daha bomba kulesi oyna belki kazanırsın yarak kafalı seni. Adamı sikerler böyle işte. Adam ola. Oo tamam, sandık da geldi beyler. Açalım abi şu sandığı bir. Bak arada sırada internet gidiyor, kart gözükmüyor, amını sikeyim ya. Dur şimdi 5 değişim hakkımız var değil mi? Tamam, ateş ruhu çok var bende. Büyücü. Büyücü güzel, büyücü olsun. Prens de güzel. Dur bir dakika abi şimdi neyi değiştireyim? Şimdi bunu değiştirmem. Şövalyenin gelmesi iyi. Yalnız şunlardan çok vardı ya. Aa, kraliyet devi. Bundan da çok vardı. Neyse. Değiştirsek mi beyler? Bence kraliyet devi iyi ya. Siktir et amına koyayım. Zaten ben bayağı bir kart açtım beyler bu arada. Bak yeni arenaya da geçtim. Abi bak donuyor ara sıra internetten dolayı oyun ya. Ben BlueStacks, ben senin ananı sikeyim ya. Ananı götünden sikeyim ya. Bu ne abi ya? Abi BlueStacks'ten oynuyorum, yarrak gibi emülatör ya, yemin ediyorum ya. Bir tane amına koyayım gidip bilgisayara şöyle düzgün bir tane emülatör yapamadınız zaten. Şimdi beyler bakın şöyle biraz göstereyim size bir dakika. Yalnız şunu biraz yükseltmem lazım ya. Neden nasıl ya şimdi nasıl değil de şu şeyi yükseltmek lazım ya, kraliçeyi. Bayağıdan beri bana çıkmıyor. Ya karşıma 10 seviye adam geliyor mesela. Adamın bütün kartları bile 11 seviye. Ama yine de anasını sikiyorum onu ben. Sıkıntı yok yani. Oğlum artık ben destemi buldum. Bununla stabil oynayacağım. Birkaç defa tabi deste değiştirdim, orası ayrı da. Oh dur bir su içeyim. Oh dur bakalım. Bak şimdi mesela şöyle biraz bakalım. Şu Ründevi var ya, bu çok gereksiz bir kart ya. Bununla ne yapıyor ki bu amına koyayım? Ne basıyor böyle bununla durmadan? Level mi basıyor? Ne basıyor mesela? Bir şey yapmıyor bu. Oğlum ne gereksiz bir kart amına koyayım bu. Bu ne yapıyor şimdi? Tamam bu ne katkı sağladı buna şu anda ben anlamadım. Bir okuyacağım dur lan. Sırrını bilmen... Abi sırrını ne ananı sikeyim ben. İlkokulu bir daha okuyayım ya neyse. Silahlarını bilmem mi gerekiyor? Bilemem mi gerekiyor? <laughs> Ananı sikeyim okuyamam. Okuma yazmamız iyi oğlum. Sikerim ha. Laf etmeyin. Başlıyoruz hadi. Silahlarını bilemem mi gerekiyor diyor. Abi bir boka yaramıyor ki o. Hadi biliyorum bak. İyi şanslar diyor. Burada dünya birincisi var oğlum. Sikerim lan belanı ha. Öyle şey atıp durma bana.
Abi vur oraya vur. Pekka'yı alsan yeter reis. Tamam. Hadi abi, hadi abi. Hadi fişekçi. Hadi fişekçi. Güzel adamsın lan fişekçi. Adamsın lan fişekçi. Fişeksin oğlum sen. Hadi git. Yar oraya abi. Lan bir tane vur bari yarak kafalı. Ha tamam vurdu iyi bari. Tamam. Bir dakika abi. Valkür vurur abi oraya bir tane. Bir tane Valkür vurur. Vurur. Helal be, iki tane vurdu amına koyayım ya. Dur. Oğlum burası benim oyunum benim. Öyle kafanıza göre kesemezsiniz beni. Ananı sikeyim atma şu iskelet ordusunu ya. Abi tam bir orospu çocuğu destesi yapmış ya. Abi yok goblin fıçısı, yok iskelet ordusu. Düzgün bir kart oynayın oğlum. Ya senin ben amına koyayım ya. Yapacak bir şey yok ya. Abi bizim yavaştan kıvılcımı salmamız lazım değil mi? İksir de yok. Abi ben direkt koçbaşını yollayayım şuradan da biraz adamı oyalayalım yani. Böyle olmaz bu. Ananı sikeyim seni ya. Bak gitti yine onu attı ya. Abi ne yapacağım şimdi ben? Ananı sikeyim ne yapacağım lan? Senin ben amına koyayım ya. Orospu çocuğu. Bak bir de görünmez oluyor amına koyduğumun ipnesi seni. Çok mu komik lan? Komik mi anasını sikeyim çocuğu? Komik mi amına koyayım? Ya senin şerefini sikeyim ben ya. Şerefin bundan haberi var mı amına koyayım? Lan ben kıvılcım atsam var ya sana bir el kaybetmezdim bir el. Amına kodumun ben seni. Hadi sal şuradan şeyi, hadi sal ya artık ya. Fişek bak yine iskelet ordusu atmazsa ben ipnenin evladıyım. Bak abi gidip iskelet ordusu atıyor amına kodumun çocuğu. Hadi abi artık temizle şurayı ya. Nasıl siktim çocuğu seni. Hadi ya. Abi bir tane ne olur vur oraya ya. Abi bir tane ne olur vur. Vur. Nasıl siktim çocuğu. Bak orayı almaya çalışıyor ya.
Abi vur şu kraliyet şeyini bir tane, amına sikeyim, öldürecek şimdi. Abi koşun koşun. Ne olur la koş biraz amına koyayım lan lan. Lan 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 lan. Lan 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 alın abi. Alın abi hadi. Hadi hadi. Anasını siktim çocuğu. Abi senin ben amına koyayım ya. Abi vur. Vursana. Ya senin ben amına koyayım ya. Abi abi ananı sikeyim. Abi. Ya ben senin var ya birader ORUSPU çocuğu destesi yapmış ya. Ya abi ya. İşte beyler büyük konuşmayacaksınız, yapacak bir şey yok. <laughs> Anasını sikerim böyle işini ama bak ha. Oğlum ya of, biraz daha su içeceğim dur ya. Yeter, moralim bozuldu oğlum ya. Neyse beyler yapacak bir şey yok, devam. Of. Yarak kafa ballı ya oğlum, valla bala yaşıyorsun ha. Abi direkt kıvılcımı sal, direkt sal. Ya hep ya hiç, yapacak bir şey yok beyler. Ya amına koyayım iksir golemi ne oğlum? İksir golemi ne amına koyayım çocuğu. Abi. Eşimi siktim belanı senin. Eşimi siktim belanı senin. Sağ ol iksir golemi kullandığın için amına koyduğumun zırt poposu seni. E ben oyunu bitiririm buradan. Ya ananı sikeyim, bitirsen oğlum oyunu. Mavi yarak ben sana ne dedim? Oyunu bitir demedim mi? Beyler adamda iksir golemi var, yapacak bir şey yok. Ben de istiyorum ondan ya. Bir o kaçıncı arada açılıyordu hatırlamıyorum da. Yapacak bir şey yok beyler, ben de alacağım. Ama savunmamız lazım şimdi kuleyi. Şimdi sırası değil küçük zevklerin. Yapacak bir şey yok. Şimdi beyler. Amına koyayım, dur bekle ya. Dur.
Hadi abi şu atma şu iskelet ordusunu artık ya. Abi o kadar gereksiz bir kart ki iskelet ordusu ya. Kolaya kaçmak bildiğin amına koyayım ya. Abi şunları tut. Tut bak anasını sikeceğim yoksa ben bu iksir goleminin ya. Abi ölmek bilmiyor bu çar. Oğlum bu ne biçim bir deste amına koyayım ya. Oğlum tam bir orospu çocuğu destesi yapmış adam ya. Anasını siktiğim çocuğu seni. Abi vur direkt. Hadi Kıvılcım, hadi Kıvılcım, senin götünü sikeyim ben. Kıvılcım gibi götünü sikeyim ben seni. Kıvılcım gibi götünü sikeyim ben seni. O kıvılcımlı götünü sikeyim ben seni. Amına koyayım çocuğu. Şuradan ben yarıyorum ya, böyle olmaz ya. Hadi abi çaktırmadan git oraya. Hadi abi git. Git. Anasını sikeyim çocuğu seni. Amına koyayım malı seni. Abi at kıvılcımı. Abi öldürsenize şu ejderi. Abi ejderi öldürsene, amına sikeyim çocuğu. Amına kodumu çocuğu ya. Abi 3 taş yedik. Senin ben götünü sikeyim ya. Olanlar oldu beyler, yapacak bir şey yok. İksir golemi, iksir golemi dediniz amına koyayım. Al iksir golemi geldi. Orospu çocuğu destesi geldi yine ya. Sikeceğim şimdi, mikrofona basıyorum ya. Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Kazanmak da var, kaybetmek de. Dur konsantre olacağım şimdi, konuşmayacağım fazla. Şimdi kıvılcımı saldık abi. Bu orospu çocuğu hemen şeyi saldı tabi. Abi şimdi Pekka'yı ben şöyle bir salayım. Arkadan da şunu salayım. Güzel olur. Git abi böyle. Orospunun çocuğu seni. Amına kodumun malı. Aynen sen anca zaten şey kullan. Amına kodumun malı seni. Vur abi bir tane ona. Senin ben amına koyayım. Tamam abi. Biraz dolsun iksir, yoksa olmayacak. Oh. Ah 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 ah. Ah birader ah. Şu kartı da hiç sevmiyorum bak. Şu kart da orospu çocuğu. Bir ara kullandım. Yani.
Abi ona niye sıkıyorsun? Büyücüye sıksana. Anasını siktim çocuğu seni. Senin ben amına koyayım ya. Senin gibi desteğini ben amına koyayım. Senin gibi desteği var ya ben götünden sikeyim. Abi bu ne? Kanka saldım, oyunu bitir istersen. Bitir kanka oyunu. Bitir abicim bitir. Amına siktim malı ya. Oğlum var ya sizden öyle bir intikamımı alacağım ki. Akacak kan damarda durmazmış, yapacak bir şey yok. Bekle oğlum bekle bekle. Sen o amına kodumun büyücüsünü atmaya devam et seni sik kafalı seni. Bekle amına kodum çocuğu. Sen bekle oğlum. Abi orospu çocuğunu görüyor musun? Benim base'ime şey koyuyor amına koyayım. Top koyuyor. Orospunun evladı. Orospu çocuğu seni. Oğlum var ya şöyle bir tane çakacaksın amına koyayım suratına şöyle. Bir tane var ya. O yanında olsam var ya amına koyayım. O senin burnuna, o karga burnuna bir tane vururum. Amına koyarım seni ya. O orospu çocuğu desteği kullanan kişi var ya. Onun yanında gevşeteceğim kolunu bir tane çakacaksın amına koyayım. Çıldırdım ya. Yine bala oyun kazandı herif ya. Ezik, ezik orospu çocuğu. Anca sen bir taçla oyun kazan amına koyayım. Abi hep videodayım diye böyle oluyor. Vallahi ya beyler bak gerçekten cidden ya. Oğlum bunları YouTube'dan izleyin bu arada bak harbi diyorum ha. Sadece Instagram'dan izlemeyin oğlum. Full halini YouTube'a atıyorum ben bunları. Ya ben bunlardan tek tek video değil haberiniz olsun. Ya senin ben amına koyayım hemen başladı orospu çocukluğuma ya. Abi şuraya vursana. Abi şimdi bu buna kesin iskelet ordusu atar amına koyayım. Ya al işte. Bak gidiyor büyücü atıyor. Abi ben büyücüyü sevmiyorum hiç ya. Abi şu şeye vurur musun artık? Ha, bir zahmet kanka. Bir zahmet olacak.
Vur abi artık. Bu da herhalde davetiye bekliyor vurmak için amına koyayım ya. Senin ben amına koyayım Kıvılcım ya. Bak ben bu Kıvılcım'a çok kart, ya çok kart ne ya. Çok win aldım. Yani çok oyun kazandım. Bazen çok yavşaklık yapıyor ya Kıvılcım. Vurmuyor amına koyayım. Domalmayı mı bekliyorsun? Neyi bekliyorsun orospu çocuğu? Vursana. Amına siktimin malı ya. Aferin ha. Adamı sikerler ha. Adam olarak. Bak şu korumalar var ya, bunlar da çok şey kart amına koyayım. Adamın kalkanı var, bir de kalkanı yetmezmiş gibi üçgenleme taktik uyguluyor amına koyayım. Osmanlı taktiği mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Uy. Dur bir dakika. Şu domuz bincinin de amına koyayım. Recep İvedik 4'teki Taylan'a benziyor amına koyayım lan bu kart. Recep İvedik 4'te var ya Taylan diye bir karakter. Ona benziyor oğlum lan bu. 12 seviye Pekka'nı ananı sikeyim senin ya. 12 seviye Pekka ne oğlum? Senin ben amına koyayım ya. Geldi tek attı yine Pekka atıyor abi. Tam bir orospu çocuğu destesi ya. Yemin ediyorum ya. Başka bir şey demiyorum sana ya. Sen oynamaya devam et böyle orospu çocuğu destesi. Belki kazanırsın amına koyayım. Orospunun çocuğu seni. Aynen bak hala Pekka atıyor. Kazandım ki oğlum ben bu maçı. İstediğin kadar at. İstediğin kadar at oğlum. Bak yine Pekka atıyor. Gördün mü? Orospu çocuğu işte. Durdur abi onu. Koş abi artık koş. İşte bunu adamı sikerler ha. Adam onlar. Adamı sikerler. Gereken kupa miktarı bu. Beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Eğer klanıma gelirseniz beraber size bir maç atarız. Ondan sonra işte ne bileyim bir şeyler yaparız. Belki çekiliş de yaparım, bilmiyorum. Bakarız yani. Siz gelin klana. YouTube kanalıma da abone olun. Bildirimleri tüm yapın. Video falan da çekebiliriz sizlerle beraber. Ya ben bunlara karşı değilim yani. Hep beraber çekeriz video isterseniz de. Clash Royale vs atarız. 2v2 atarız. Fark etmez. Farklı şeyler düzenlemeyi düşünüyorum. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Güzel bir fantezi, bir grup seks yaparız yani. <laughs> Sikim sus, susayım en iyisi. Yoksa çok büyük konuşacağım şimdi. Evet beyler, bugünlük bu kadar. Like atmayı... Durun şöyle bir reklamımızı da yapalım, açık kalsın burası. Like artı yorum atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri tümü yapmayı da unutmayın. Hadi siktirin gidin.